Hadi bakayım al yavrum. Hah. altmış yaşında çobanın doktoru merkeptir. Dizlerim tutmuyor.
Evet.
Bakan arkadaşlarımız mal güttüğümüz yerleri dört kişiye hediye etti. Dört kişiye. Burada yetmiş kişi mi önemli?
Dört kişi abi.
Dört kişi mi önemli arkadaşlar? Sizlere bırakıyorum takdir. Sizler ne karar verirseniz saygı duyarım. Ağa darılsa da zopayı çoban yer. Paşa darılsa da zopayı çoban yer.
Evet.
Dağlar darılmış da tavşanların haberi olmamış.
Evet.
Şu anda köyümüzde yedi sürüye yüz yedişer milyon ceza kesildi. Sayın Bakanımın duymasını istiyorum. Bakanım ben bu sürüyü satayım da hırsızlık mı yapayım? Keçiler gelir o gün.
Evet.
Ben senelik beş yüz milyon para kazanabiliyorum. Bana dört sefer yahut beş sefer kesseler benim gitti. Benim çoluk çocuk ne yiyecek? Bak bunun da ismi var.
Bunun ismi ne?
Ha, buna diyorlar şimdi gırburun. Bak bunun burnu çok gır, görüyor musun?
Evet. Gırburun.
Gırburun. Gırburun eşekler yaramaz olur. Yeye olur, ziyankar olur ama tetik olur, gazlı olur. Freni dümeni hızlı olur.
Evet.
Dur ben bunu kimse inanmaz on iki koyundan ürettim arkadaşlar.
Evet.
Satın alma koçundan hariç bir tane koyun alıp da katmadım bugün.
Dışarıdan hayvan almadım.
Hiç almadım.
Selamün aleyküm arkadaşlar. Ben Yunus Yıldız. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine Afyonkarahisar'dayız. İhsaniye ilçesine bağlı Bayramaliler köyündeyiz. Ee, Bayramaliler köyü ile Döğer kasabasının arasında e, Mera'dayız. Hemen Emre Gölü'nün kenarında e, bir çoban abiye rastladık. Burada hayvan otlatıyor, koyun otlatıyor. Şimdi onunla e, sohbet edip hayvanlarını görüntüleyeceğiz.
İsmim Sadık Yıldırım. Bayramaliler köyündenim. İhsaniye bağlı, İlim Afyon. Çobancılık yapıyorum. Doğdu doğalı çoban bir arkadaşım. Ve koyun, koyun keçi bu şekilde yapıyorum. Davarlarımızdan bu şekilde yaylalarda, dağlarda gidiyoruz. Ekmeğimizi bu yüzden kazanıyoruz arkadaşlar.
İyi maşallah. Yaş kaçtı abi?
Yaş altmışa sayılır, elli sekiz abi. Merdivana dayadık yani, çıkıyoruz ağır ağır.
Evet. altmışa merdiven dayadık. İyi maşallah.
E, gerçeği altmışı buldu. altmış altılıyım da büyüklerimiz altmış dokuz olarak yazdırmış.
Hmm.
Ve arkadaşlar işte malcılık yüzünden ve de sahalarımızın dar olduğundan mallarımızda bazı eskiki kaliteleri alamıyoruz.
Mera kısıtlı diyorsun.
Çok kısıtlı. Bazı e, arkadaşlarımız da burada vacık siyasete gireceğim ya, gücenme daralma olmasın. Bakan arkadaşlarımız mal güttüğümüz yerleri dört kişiye hediye etti. Dört kişiye. Burada yetmiş kişi mi önemli?
Dört kişi abi.
Dört kişi mi önemli arkadaşlar? Sizlere bırakıyorum takdir. Sizler ne karar verirseniz saygı duyarım. Bir çoban olarak. Heh. Bunun uçu Üçler Kayası, Döver, Bayramali, Bir kefeliğimiz vardı. Bu sürüleri köyümüzde yani dört bin mal olurken şu anda son kişiler kaldık.
Evet.
Yörük olarak son kişiler kaldık. Yapabildi, yapabildiğimiz kadar. Meslek tutamadık. Çoban hayatımızda geçtik. Bu dünyadan geldik. Gidiyoruz arkadaşlar. Ve de devletimiz bilmiyorum şu anda bir de şap sıkıntımız oldu.
Evet.
Şu anda köyümüzde yedi sürüye yüz yedişer milyon ceza kesildi. Sayın Bakanımın duymasını istiyorum. Bakanım ben bu sürüyü satayım da hırsızlık mı yapayım?
Evet.
Duy bakanım. Ben çünkü ne için? Çoluğumun çocuğumun rızkı için. İlaç alıyorsam devlete vergimi ödüyorum. Yem veriyorsam aldığım firmalar öderdir ösen.
Evet.
Bunların vergisinin sizlere varıyor. Ben malı satışın ben ilaç fabrikası benden ne alacak?
Evet.
Sizle, sizlere katkı payları ödüyorum. Birliğe sırf senelik üç milyon ben şey ödüyorum. Küpe paramın larımı ödüyorum. Ve de siz Sayın Bakanım sürücülere gerek yok. Sürüleri biz sana teslim edelim gel. Şikayet de değil bu. Uyarı da değil. Bir çoban olarak teslim edelim. Devletin farklı konu var.
Evet.
Yişeydin bizi bunu. Ve bağlayın. Zaten gelmişsin altmış yaşıma. Değneğiyle köpeğiyle sana bin tane davarımı teslim edeceğim. Sözüm söz. Adım sadık, adım gibi de eminin. Yalnız bakanım bu ayıp oluyor. Ben senelik beş yüz milyon para kazanabiliyorum. Bana dört sefer yahut beş sefer kesseler benim gitti. Benim çoluk çocuk ne yiyecek? Bundan sonra diyeceksin ki e, hırsızlık yapıyorum. Yaparım tabii ben.
Cezayı ne için yazdılar abi?
Sadece şap sıkıntısı. Saplar köyler arası dağılmıyor.
Hı. Evet.
Yollardaki şeytanları yakalayacak güvenlik güçlerimiz. Şimdi de geceleri başladılar hayvan sevkiyatına.
Hayvan sevkiyatı.
Doğudaki bir mal gece Döver kasabasına Bayramali'ye gelebiliyor.
Evet.
Biz bunları görüyoruz çoban olduğumuz için.
Onlarda sıkıntı yok ama siz e, meradan, meraya çıktığınız için mi ceza yazıyorlar?
Heh. Evet, evet, evet.
Şaptan dolayı meraya çıkartmayın diyorlar.
Çıkarma evinde kapa diyor.
Peki bu kadar hayvanı nasıl besleyeceksin yaz gününde evde?
Yemim o yok. Nasıl besin? Bana diyor ki jandarma güvenlik güçlerimiz, İhsaniye jandarması özellikle istersem de bana gelsinler kelepçe vursunlar.
Evet.
Dabacayla sulayacaksın diyor. Ya bin hayvan dabacayla sulanır mı?
Evet.
seksen altı milyon vatandaşa soruyorum. Yani bin hayvan tabacalarla sulanırsa takdir sizin. Takdir sizin. Bu şekilde.
Peki var mı hayvanınızda bir şap falan hastalık yok değil mi?
Yok, ben aşılarımı yaptırdım.
Evet.
Bütün aşılar. Daha da he, olan köylere yaklaşmıyorum. Oldu ya bir kendi köyümüzde bile bir sürü de varsa kaçıyorum. Ben yetmiş gün dağlarda sadece kurt var,
Evet.
Ormanlar var. Ben burada yetmiş gün davarımı kaçırdım yani sürüme hastalık gelmesin diye. Ben akılsız mıyım yani sürü hastalıklı merada durup da?
Evet.
E bu şekildeyken şimdi güvenlik güçlerimiz diyor ki kapatacaksınız bu hayvanı, ağıldan çıkarmayacaksınız. Hadi yemi buldum. Borç harç aldım verdim. Ya susuz bir insan yaşam olursa bu takdir sizin arkadaşlar.
Evet, susuz olmaz diyorsun.
Ne?
Yaz gününde bir de daha fazla su tüketir.
Bana diyor ki dabacayla ya bildiğin amanın kola dabacasıyla bin hayvan sulanır mı?
Evet.
Hiç. yüz yedi milyon ayın altısında bana bile kesildi. Yazık.
Evet.
yedi sekiz zaten köyümüzde on sürü zor kaldı. Bu arkadaşlarım zor sıkıntıda ya. Bunları bizlerde sıkıntı yok. Ticaret yapanlarda sıkıntı. Şapı bunlar dağıtıyor.
Evet. Hayvan sevkiyatı, yani şehir dışından iller arası sevkiyat yapıyorlar.
Aynen. Geceleri görüyorum ben.
İşte cezasını siz çekiyorsunuz.
Geceleri Ceremi'yi salaklar çekiyor.
Evet.
Uyanıklar işini görüyor.
Evet. Onlara ceza yazamıyorlar, yakalayamıyorlar tabii.
Ya yakala işine gelmiyor. Ya dayı kotaman dayı rüşvet yiyor yahut.
Evet.
Gariban nerede gariban varsa vur dalana.
Yani rüşvet yemezdir belki de, yani diyelim hani yakalanmıyor.
Yiyor. Yemese yakalar abi.
Yakalanmadın, yakalanmadın mı her şey mübahtır. Mesela sen yakalanmışsın.
Yakala abi bana diyor ki ya, su yok bu yörelerde. Bir
Yakalanmışsın, cezayı yemişsin. Yakalanmasaydın yemeyecektin <laughs> mesela.
aynen bir biliyorum ki bir tane çeşme var. Ya komutanım saygım gene sonsuz.
Evet.
Benim de var. Abimin oğlanları uzman, biri polis. Bizim de var. Kendi köyümüzde akrabalarımızdan gene bizim var. Ya biz size saygı duyuyoruz. Bu ben de yaptım askerlik. Bu elbise için diyoruz.
Evet.
Sen kim oluyorsun? Kelepçe vurun diyor. Ya ben hırsızlık yapmamışım. Eroin kaçakçısı değilim, silah kaçakçısı değilim. Sadece davarımı gidiyorum. En büyük sıkıntımız bu. Devletimiz bir de bazı aşılarımızı zamanında yapmıyor. Döl oranından çok kaybımız var.
Evet. Özellikle karma aşılar değil mi?
Mesela ben dört yüz koyundan iki yüz kuzu aldım. dört yüz tane kuzu alsam ben ekonomiye büyük katkı değil miydi?
Evet.
He, bakımını yapıyorum, gidiyorum ama şeyler e, özel veteriner arkadaşlar da diyecek bir şeyim yok. İlaçlar, kendi şeyleri bindiği zaman bize çok ağır geliyor.
Hı hı. Pahalı geliyor.
Devletimize ödeyelim. Biz bu katkıları devletimiz yapsın zamanında ilaçlarımızı yapılsın.
Hı hı. Da zamanında yapmıyor diyorsun.
Biz de ekonomiye bugün katkı yapalım. Bir ben değil. Katkı yapalım. Küçücük bir köyken biz katkı yapıyorsak büyük işletmeler, büyük kişiler daha büyük katkılar yapar. Ne olur? Ekonomimiz canlanır. Piyasa diyoruz ki biz pahalı. Pahalı değil. Üretici bitmiş. Üretici bitmiş. E sen bulamayışın ne yapacaksın? Olan tok, olanın elinde de diyor ki şu parayı versen ben kestiririm. Vermezsen güle güle kardeşim diyor. E halk da aç duramayacak ki. Etine de işine de saldıracak. Saldırdığı sürece ne oluyor? Ekonomi pahalandı. Hayır, pahalanmadı. Üretici azaldığı için pahalandı.
Evet. Üretim azaldı.
Üretici ne kadar desteklerse bir elin nesi var demişler. Bak iki elden ses geliyor arkadaş.
Evet.
Bir elden de bir şey geliyor mu bir bakın.
Evet. Bir şey yok.
Bunun uçu var. Yani eksiğe şikayet değil bu. Vatan bakanlığımızın, Cumhurbaşkanımızın saygımız sonsuz. He. Biz bu cephelerde Yunan zamanında savaşmış. Çok cephelerimiz var. Sakarya'dan sonra şu karşıki dağda en büyük e, Sakarya'dan sonra şeyi burada vermişler.
Evet.
Biz görüyoruz.
İkinci savaş burada olmuş değil mi? Evet, Kurtuluş Savaşı'nda.
İkin, evet, ikinci büyük Dumlupınar'dan sonra savaş bu dağlarda olmuş. Biz buralardayız. Çünkü ne? E, bu ülkeyi savuna savuna. Ha, şimdi İHA'mız var, SİHA'mız var. Çok güzel. Yapmışsın. Başımın üstünde yerin var. Her katkıyı da veririm.
Evet.
Devlet bayrak dediğin zaman sürümü de teslim ederim. Ama bir yerecik. Biz de bunu alıyoruz. Bilmiyorum, saygılar sizin.
Keşke orada yakalasaydık.
Toplar da bu keçiler gelir olur.
Evet.
Bir, bir, bir.
Kaç koyun kaç keçi var Sadık abi?
Burada altı yüz koyun var arkadaşlar. E, yerliden, yerli kuyruklu koyunlardan melez yani e, dönme.
Sakız. Sakız melezi mi? Kuyruklu gibi biraz şey ince.
Hayır, koçlarının sadece burası önceden bayağı kuyruklu yerli koyunlardandı.
Evet, eski yerli koyunlardan.
Ha, şimdi kırman oldu, koç salarak, tohumluk salarak.
Hangi koçtan saldın? Cinsi biraz farklı senin koyunlar.
E, e, şey, ne diyeyim, pırık, e, tam sakız değil de orta boy pırık saldım.
Ha, pirit koyunu.
Ha, sakız, koyunlar bayağı yerli koyundan dönme.
Hmm.
Satın alma hiç yoktur. Ben bunu kimse inanmaz on iki koyundan ürettim arkadaşlar.
Evet.
Satın alma koçundan hariç bir tane koyun alıp da katmadım bugün.
Dışarıdan hayvan almadım.
Hiç almadım. Daha da on sene, beş sene, üç sene kancıklı erkek hiç döl, dölünü sattım. Kimse inanmaz. Ben bunu on iki koyundan ürettim.
İyi maşallah.
on iki koyundan ve de e, de, kocamandım. Dedem öldü bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Dedem öldükten sonra ben bu koyunun er yanı üç tane vardı. Bir zamanlar dokuz tane daha aldım. Bundan ürettim geldim bugüne çık. Yani zannetmeyin hayvancılığı kötülüyorlar.
Evet.
Hayvancılık kötü meslek değil.
Evet.
Hayvancılık çok iyi meslek. Merakın olacak yalnız.
Evet.
Kendin övünmeyecek, merakın övünecek.
Evet.
Ve de diyen gibi bugüne bugün gel, geldik ve de diyen bizim evimizde sağılır ineğimiz yoktu. Ben bu davar sayesinde arazimi de Allah'a şükür. Kimseye de boyun eğmedim. Ha, dağlarda garibanlık, eziyetlik, uykusuz da kaldım. Dere tepe dolandım ve istikbalimi, geçimimi bundan sağladık arkadaş. Biz altı kardeşiz. İki, iki kız, dört oğlan. Ve de hepsine birer ev aldık. Kendimize köy yerinde evlerimizi yaptık. Arazimizin şükür Allah'a. Ha, Allah'ımdan sonra bizim diyelim. Önce Cenab-ı Allah.
Sonra bizim diyelim. Ve de ar arazimi bin dönüme yakın çıkardım. Bu malla aldım ben bunu.
İyi maşallah ya.
Heh, bu yolla aldım. Ve de yetmiş tane bak sağılırımız yoktu. Annem ilden ön, para o zaman geçmezdi. Şimdi para bulduk mu yoğurt buluyoruz. O zaman çocuk değil mi yoğurda süt havası ederdik.
Evet.
Anneme derlerdi komşularda olanlar. Annem de sağ, babam öldü.
Evet.
Beş yıl oldu. Ve Allah babamın mekanını cennet etsin. Babam sayesinde bu davarcılığa başlamış dedemin döneminde biz de doğdu doğru devam ediyoruz. Şükür Allah'ımıza. Daha bugünecek hiçbir kimseye eyvallah etmedik Allah'tan sonra. He, geçimimizi sağladık ve de hayatımızdan memnunuz. Şükür Allah'a. Bu şekilde yerli ırk keçilerim yüz tanesini kaptırdım bir üçkağıtçı arkadaşa. Bunu çepiş. Daha geçen sene ürettim arkadaşlar. kırk şeyden şu anda yüz elli tane yaptım.
yüz elli tane keçi var öyle mi?
Evet. kırk tane de annesi kırk taneydi. yüz tanesini daha büyüklerini kaptırdım. Bir arkadaşa kaptırdım.
Evet.
Buradan ürettim. Yani üreticilikte iş var. Devletimiz, bakanımız da bu işe bir el atsa, mera sahalarımı
Evet. Gelip bir çobanları bir dinlese değil mi?
ah dinlese.
Şöyle bir meraya sahaya çıksa.
Şimdi bak bir de şu olaya derken bu yörede on şey, iki aydır bir uçak bak gene uçuyor şimdi yukarıda.
Evet.
Bir şey arıyor. Maden, petrol bir şeyler arıyorsa güvenlik güçlerimiz olsun. Ne ararlarsa arasın, teknik elemanlarımız olsun, çobanlara bulsunlar. İlle beni bulsun demiyorum. Bütün çobanlara sorsunlar. Çobanlar dağlarda maden ne varsa yeraltı kaynağı yer üstüne daha tabanını bilemezler.
Evet.
Yer üstünde olan bütün kaynakları çoban adamlar bilir.
Evet.
Dağlarda ayağını basmadık taş koymazlar.
Evet, en iyi çobanlar bilir bölgeyi.
Heh. Tam üç aydır bir uçak gökyüzünde işe yakıyor. İnde yerde bir gün sor çobanlara. Ben bu dağda hangi yarıktan çıkılacak?
Tabii ya, ne gezip duruyorsun havada?
Hangi kayanın altında ne var biliyorum. Lan on beş gündür devletin mazot, benzinli mazotunu yakın gökyüzünde be adam.
<laughs> Evet.
Ha, biz bu şekilde arkadaşlar geçim hayatı. Yani yerli, yerli bizim hayvanlarımız. Sadece tohumunu ırk olarak salabiliyoruz.
Hı hı.
Onlar da zaten bir yıl bilemedin iki yıl bizde anca dayanıyor bu yöreye. Hele Antalya yöresinin malı bir yıl dayanıyor bize tohumluk. Biz şimdi kendimizden üretiyoruz tohumluğunu, yerlisini, kendi mallarımız kışa da dayanıyor, kendimize şey diyoruz.
Evet. Daha sağlıklı, daha sağlam diyorsun.
Ha, aynen, aynen, aynen. Ha, hiç sağım yapmam ben. Adamım yok. Hiç sağım yapmam. Hep yavru emer. Ve de malımın kalitesine de malımın şeyine de güveniyorum. dokuz yıl serikte davar göttüm, kapış kapış gitti.
İyi maşallah.
Kımış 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 kımış. Ha! Hey! Hey!
Hay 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 hay. Hay. Demiş ister fıkara, karınca bacağı yesen de ister üstüne bir sigara demiş. Ev Karadağ'ıdır, akciğeri zehirler, kafayı da ayarlar. Yak bir cigara.
Sağ olasın, ben kullanmıyorum abi.
He?
<laughs> Sen yak.
Ha.
İsim soy isim neydi senin abi?
Durhan Yıldırım, bin dokuz yüz altmış beş doğulu Afyon İhsaniye Bayramaliler Köyü.
Durhan Yıldırım.
Ha.
Bayramaliler köyünde. Ee, Sadık abinin abisi mi oluyorsun sen?
Ha, abi soruyor, o bizim kardeş.
Hmm. Beraber gidiyorsunuz hayvanı.
Beraber beraber. Ya şu dava şeyler de bizim hayvan, büyük hayvanlar.
İnekler de sizinmiş oradaki, evet. İki birader birlikte hayvan otlatıyorsunuz.
Mehmet Ali! Esra haydi yavrum girmesin buraya. Hep geldim acaba. Çobanın oteli merkepte, mutfağı da merkepte, yiyeceği de merkepte, içeceği de merkepte, gazı da içinde, tuzu da içinde. Freni elinde bir tane, de, şey, şey, gazı değnek. Bak asa, baston yani.
Evet.
Ha, freni örme kıl keçisinden sicim ip, gazı da ayak. Ha. Çobanın en iyi arkadaşı köpeğin koca kuyruklusundan, insanın da pala bıyıklısından hayır gelmez. Çoban adam pala bıyık da koyuvermez.
Yörüğün davarının hepsinin adı vardır diyorsun.
İsmi vardır. Ak kız, kara kız, gök kız, çakal kız, Mekke, teke.
Hmm.
Bak Mekke, teke, burççu, daşçı, gölovacı, dağcı, burççu hep atları vardır.
Evet.
Onun atlarını söylemeden yaşayamaz.
Evet.
Onu gördü mü yaşar.
Her hayvanla isim takar diyor.
Ha ismi var. Bak bunun da ismi var.
Bunun ismi ne?
Ha buna diyorlar şimdi gırburun. Bak bunun burnu çok kır, görüyor musun?
Evet. Gırburun.
Gırburun. Gırburun eşekler yaramaz olur. Yeye olur, ziyankar olur ama tetik olur, gazlı olur. Freni dümeni hızlı olur.
Evet.
Ama insana doğru az şey derler. Bunlar gırburun, bunlar bozuk.
Evet.
Yani anasıyla babası bir cins değil. Ayrı cinsten.
Ayrı cinslerden. Ha.
Ayrı cinslerden.
Melezlenmiş yani biraz.
Bunlar yaramaz olur, söz dinlemez. Yaramaz olur bunlar. Ama beyaz olanların tüyü de yumuşak olurken de söze çok bakar.
Evet. Bu daha uysal olur.
Bunlar az katırdan dönme bunlar. Katır cinsinden yani.
<laughs> Evet. Bunların cinslerinde biraz sıkıntı var diyorsun.
Ama bunlar öyle değil. Ha.
<laughs>
Bunlar bak böyle olacakmış buraya kadar.
Evet.
Başkasının geninden gelmiş, bu tarafa başkasının geninden gelmiş. Genler çok ayrı. Hadi bakayım al yavrum. Ha. altmış yaşında çobanın doktoru merkeptir. Dizlerim tutmuyor.
Evet.
Dizlerim tutmuyor. Dizlerim tutmadığı gibi dizlerimin tedavisi bu gördüğün kara kaçanda.
Onu, onu bir yesin ağzındakini de öyle ver.
O alır alır o alır. Bunlar sevelek yer. Bunlar mındar hayvan olduğu için, geviş getirmeyen hayvan olduğu için bunlar gevişleyerek yer.
Hmm.
Mısmıl hayvanlar gibi yudamaz bunlar diri diri.
Evet. İyice ezmeden yemez.
Yiyemez.
Şu hayvanı bir çekeyim ben. Sen otur
Çek.
Evet.
Bunlar çobanın en iyi silah arkadaşlarıdır.
Eşekler öyle mi?
Ha. Yiyeceği, içeceği, mutfağı, e, oteli, mutfağı, yatağı hepsi merkebin üstündedir. Çoban eşeğine bakmak zorundadır.
Evet. O yüzden sen de iyi bakıyorsun eşeğe elma ile.
Ha, ben de iyi bakıyorum. Şekeri gayet çok severler. Şekeri verdikçe kara kaçan dedin mi kıyına gelirler. Ama şekeri vermezsen beygirle eşek insana bakmaz. Çobana bakmaz.
Bakmaz diyorsun. Evet.
En sevdikleri şekerdir. En sevmedikleri de sudur. Suyu, suya yürümek istemezler.
Evet.
Bu mındar hayvanlar suya varmaz zaten. Suyu sevmezler.
Suyu sevmez değil mi?
Ha. Yolu vardır. Ne yolu da yolu da yolu bile yoktur. Dağda işi gücü geçerler.
Çobanın hiçbir şeyi yoktur değil mi? <laughs>
Yoktur. Çoban garibanlık mesleğidir. Tek istediğim çobanlara havas etmek ucu bu sigorta meselesini çobancılık yapanlarda sigorta, sigorta meselesini hızlandıracağız ki Türkiye'de hem çobanı hem de davar üretimini hızlandıracağız yani.
Evet.
Adam diyor ki sigortasız işte olmaz. Şimdi sigortalı iş takmış herkes. Kaka, kakanı yatanı.
Evet.
En ilkin bu çobanlara üç sene, iki sene çobancılık bir yapan adama sigorta sistemini açacağız.
Tabii. Devlet sigortasını yapsa
Kanunu geçeceğiz ki gelecek nesillere ekmek vereceğiz.
teşvik etmesi lazım biraz çobanlığa değil mi?
Ha, gelecek nesillere ekmek vereceğiz. Yoksa bu meseleler olduğu müddetçe bu davarlar, koyunculuk, sürücülük biter, dışa, dış ülkelere bağlı kalırız ya.
Evet, haklısın.
Bir gün olur kalırız ya.
Kalacağız da yani.
Evet.
Nüfusa göre eski hayvanlar yok. Mesela bizim köyde sırf bende bin tane geçik hayvan vardı. Şimdi yem besleme konularından düşüre düşüre sayı düşürüyor. Günlük zaman sayı düşürüyor. Bizim köyümüzde bin hayvan, şey, beş bin hayvan var. Şimdi mesela beş bin anca çıkar mesela. Ortalama beş bin. Her hanede vardı. Her hanede. Bu çobancılık, bu sigorta işleri olmadıkça millet sürekli sigorta işlerine gittikçe gelece-, gelen nesiller çobancılığı kimse sevmedi.
Evet.
Sigorta olsa devam eder. Okuyanı da, üniversite mezunu bile gelir ama çobanın geleceği yok.
Gelir evet.
Karanlığa gidiyor. Sürekli karanlığa gidiyorsun. Aynı dibi görünmedi kuyuya yürüdüğün gibi.
Evet.
Heh, çobancılığın Türkiye'de azalması bu konu. Başka konu değil. Sürekli ağır meslek, sigortası olmadığından boş sanıyor. Yani millet sonunu boş sanıyor.
Evet.
Doğru, gençliğini gidin mi ihtiyarlıkta da çobanlık yapılmıyor.
Evet.
Ya. Bir de bir yörük çoban görürsen hatırla beni. Dünyanın ağa darılsa da zopayı çoban yer, taşa darılsa da zopayı çoban yer.
Evet.
Dağlar darılmış da tavşanların haberi olmamış. Çobanlar, ablası darılsın zopayı gene çoban yer. Azarı gene çoban yer. Çobancılık zor meslektir.
Evet.
Taş kodumuz sekiz kilometredir.
Evet.
Benim hayvan görüneyim. Üç çoban arkadaşa telefonu çekmez, çobanın enginde olur, çekmez.
Şimdi tamam mal bitir. Ot kuruyacağını ev değil mi? Mesela ben orada
Yola buraya bir işaret yapar, ok işareti üç tane çizgi çizdiyse üç taşın yatak yerindedir.
mesela yangında on bir kişi benim karşımda ya. Ben şu dağ gibiydi. Ben görüyorum yangın olmuyor. Adamları görmüyorum ormana geçen.
Çoban çobanı öyle bulur yani.
Ben bir vatandaşa üzüldüm ne ya?
Hakiki öyle bir şeyler yapacağız yapacağızsa.
Ben sen yangın ekibi.
Bu olmadı bu.
O olmadı evet.
Bu tıkırt oldu bunlar.
Yangını bilen her köyde benim öndere. Yazık değil mi ya?
Yaptığımız bir şeyi at binenin silah da kuşananındır.
Tamam buradan tarif etmeden oradan döneceğini biliyor muyum ya?
Yağız at yemini kendi artırır, yemini gevdikçe ağzı köpürür. Tamam mı?
Köylerden bir yerden önder al bu on bir, on bir kişi yanmasın.
Çoban dört dörtlük yapar işini. Türkiye seksen bir vilayet izleyecek. Diyecek ki helal lan şu çobanlara diye. Ben bunu yapacak adam değil, yapacak kapasite değil.
Evet. Evet yaparsın sen abi.
Bitti hadi şey değil.
Tamam, bir dahaki sefere öyle yapalım.
Ha.
Bir şey. Sürücükle geçirdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün iki kardeş Duran ve Sadık abinin hayvanlarını görüntüledik. E, videonun sonuna geldik. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Adı eşek, soyadı merkep, çobanın dört çarpı dörtüdür yeter. Freni bir tane ayak,
Evet.
gazı değnek, freni de gördüğün ip. Ha böyledir. Yani. Koyun dağılamadı, koyun zayıf. Ak kuzu kara kuzu koyun yer tuzu, ben yandım muhtar kızı, ben ovalarım düz olsa koyunlarım güz olsa, ben bu koyunu güderim ya altmış yaşında arkadaşım kız olsa.